ODTÜ BOK takımındaki kürek takımı berbat hatıralarımdan. Orada bile istenmeyen, öteki, dışlanan olmuştum. Maksadım sosyalleşip spor yapmak iken asosyal bir güruhun arasında asosyal olmuştum. Karalanmalar, aşağılanmalar, abuk subuk hareketler ve ötekileşmeler de cabası. ODTÜ, ot sürüsü, otlaşmışlar, hayırsızlar, ot üniversitesi, ot beyinliler, gerizekalı üniversitesi. İçlerinde sevdiğim tek bir kişi bile yok. Allah hepsini kahretsin. Onlarla aynı havayı soluduğuma, aynı oksijeni, hidrojeni aldığıma bile utanıyorum, tiksiniyorum. Hayatımın en kötü, en üzücü dönemleri. 1. Memuriyet yıllarım. 7 yıllık verimsiz, tiksinç, kapkaranlık dönem. 2. Ortaokul lise dönemi, bok sürüsü. 3. Kürek takımındaki 2 yıl. 4. Üniversite yıllarım. En mutlu, en güzel dönemim. 10 yaşına kadar çocukluğumun geçtiği Sivas yıllarım. Herkes kötü, herkes kötü, herkes kötü. Hem de az kötü de değiller. Çok kötüler, çok çok kötüler. Feci kötüler. İnanılmaz derecede kötüler. Ben de kötüyüm, ben de iyi değilim. Tek iyi var Allah, tek güzel var Allah, tek doğru var Allah. Başka tanrı yok. Allah, Allah, Allah. Vallahi çok kötü bir dünya var. Yalan dolan dolu bir dünya. Riya, gösteriş dolu bir dünya. Haset, gıpta, kıskançlık dolu bir dünya. Kötülük, zulüm, haksızlık dolu bir dünya var. Kapkaranlık, mecazidir. Eskiden olduğu gibi şimdi de öyle ve öyle olacak Allah diledikçe. Memurluk benim için tümüyle utanç kaynağı. Memurlar benim için tümüyle utanç kaynağı. Kültür ve Turizm Bakanlığı benim için tümüyle utanç kaynağı. Ankara'm benim için tümüyle utanç kaynağı. Tümüyle utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum. Allah belalarını vermiş zaten. Memuriyette istersen Harvard, Oxford mezun olup girsen bile bir hiçsin. Herkes ne yapıyorsa onu yapıyorsun ve köreliyorsun, fazlasıyla basitleşiyorsun ve sıradanlaşıyorsun. Hiçbir şey olamadan aşağılık bir memur emekli olup geberip gidiyorsun. İğreniyorum tümünden. 10 senede aşağılık memurlar tüm iyi niyetimi, tüm iyimserliğimi bitirdiler. Yitirdiler, yok ettiler. Hepsinden iğreniyorum, tiksiniyorum. Sürekli süren kin ve nefret var. Kıyamete kadar. Allah diledikçe, Allah istedikçe, fazla fazla, fazlasıyla adiler.
Ankara'mda adamlık da yok, insanlık da yok, adamlık da kalmamış, insanlık da kalmamış. Bol bol itlik var, köpeklik var, hayvanlık var, şerefsizlik var, orospuluk var. Memuristan'ın baş münafık kenti, aşağılık memurların merkezi, riyanın, gösterişin zirvesi, Allah'lıklar, Allah. Çok kötüler, çok kötü, İnanılmaz kötüler, İnanılmaz derecede kötüler, feci kötüler. Hepsini unutmak istiyorum. Hepsini, tümüyle, tamamen. İyi olan tek, o da Allah. Allah iyidir, Allah güzeldir, Allah harikadır, Allah mükemmeldir. İsmiyle Allah'ın, Allah. Bana ne? Aynen sizler gibi. Bana ne? Sana ne? Onlara ne? Bana ne? Ne bok yerseniz yiyin. Sürünün. Hiçbir şey yapmadılar, yapmıyorlar. Ne bok yerse yesin, ne hali varsa görsün diyorlar sürekli benim için. Ömrümce tanıdıklarımın, tanıştıklarımın tamamı böyleydi ve böyle diyebilirim. İstisnası 2-3'ü geçmez. Allah'ın yardımıyla, lütfuyla, kendi çabam gayretimle olmuştur her şey. Geçmişimden şimdiden tanıdığım lağımlarıdır sözlerim. O da neredeyse tamamı, belki de %100'üdür. Hiçbir şey yapmadılar. En ufak bir katkıları yok. Kıllarını kıpırdatmadılar kesinlikle. Sadece Allah yar ve yardımcımdı. Benim için yoklar, bitikler, sildim hepsini tümüyle. Hiçbir şey yapmadılar. En ufak bir katkıları yok. En ufak bir katkıları yok. Hiçbir şey yapmıyorlar. En ufak bir icraatları yok. Üstüne de bir sürü küfürler, hakaretler yiyorum bu asalaklardan, pisliklerden. Götlerinin üzerine oturup lak lak lak, ha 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 ha, hi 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 hi, ho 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 yapıyorlar. Gülüp dalgalarını geçiyorlar benimle. Çok yazık. Hepsini hatırlıyorum. Bütün ibneliklerinizi, şerefsizleri. Hafızam çok iyidir. Bütün yapılan kötülükleri çok iyi hatırlıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Unuttum çoğunu ve tamamen unutmak istiyorum hepsini. Tamamen unutmak ve tamamen unutulmak hepsince. Sadece Allah hatırlasa beni yeterlidir. Sadece Allah'ı hatırlıyorum ve sadece Allah'ça hatırlanmak istiyorum. Allah'ça.
Ben sizi tanımıyorum, siz de beni tanımıyorsunuz. O kadar. Tek Allah'ı tanıdım, tek Allah'ı tanıyorum, tek Allah'ı tanıyacağım. Benim için yoksunuz, ben de sizin için yokum. O kadar. Kısasa kısas. Sizin yaptıklarınızın aynısını yapıyorum. Hiçbir farkı yok. Yüzünü sırtını çevirmişlere ben de yüzümü sırtımı çeviriyorum. Yok sayanların hepsini ben de yok sayıyorum. Ağzını açıp gözünü yumanların hepsine ben de aynısını. Yolda görünce yolumu değiştirip önüme bakarım. Köpekler istiyor diye atlar ölmez. Mealen it yürür, kervan yürür. Ben ODTÜ mezunu olmaktan utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum. Tek kelimeyle utanıyorum. Tümüyle utanç benim için.